Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Dark Riddle ikiye devam ediyoruz. Şimdi ben bunun adını tam öğrendim. Neden onlar olduğunu biliyorum. Mars şehrindeyiz biz. Yani Dark Riddle iki Mars. En son biz anlayamamıştık. Mary bul diyordu. Biz Mary biz atlama yoktu, o yüzden geçemiyoruz bunu. İlla izleyeceğiz. Şimdi Mary gidelim biz bir. Oyunu kaydetmeyi unutmuşum arkadaşlar ben. O yüzden tekrardan başlıyoruz oyuna. Bu ne? Şimdi. Aha. Robot. Oo. Saldırıyor bu. Hah. Ya ne var ya? Bir de donduruldum ya. Boşver tamam yapmak. Şimdi nereye? Şuraya bir girelim. Komşu Mary'i kilitlediği yer bulun ve kaçmasına yardım edin. Mary'i bul. Hmm. Şimdi bizim bu Mary'i bulmamız lazım. Nerede olabilir? Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Allah Kazım Usta. Buraya mı geliyor? Tam göremedim ama. Neyse biz Dark Riddle amcanın evine girmedik. Ah geliyor. Gelmesene. Polis amca. Polis amca. Polis amca yardım et. Polis amca. Polis amca. Dark Riddle. Hey, gelme gelme. Ya Çin Çan Çun amca sen de bulur. Ha geliyor. Gelme. Havada yakaladı. Yok artık. Havada yakaladı bizi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu izlemek istemiyorum. Tamam anladık. Mary bul. Düştük tamam.
Buna tekrar bakalım bir. Şöyle. Hmm. Garip tepeden gelen bizler sizin dünyanızı ve yengeçleri keşfetmek istiyoruz. Belki birlikte dünyalarımız arasında barış, barış sağlamanın bir yolunu bulabiliriz. Anlamadım hiçbir şey. Anlamadım ama okuyabildim en azından. Dur bir dakika. Şöyle eğilelim. Gizlice. Ses çıkartmıyorum. Şimdi bunun evine girebildik. Şurada yeşil bir şey gördüm. A, kamera. Buradan gitsem kamera beni görmez bence ya. Görmedim valla. Şimdi burada U F O aracı var. Acaba bununla geldiğimiz yere geri dönebilir miyiz? Madem burada U F O aracımız var. U F O aracı. Hı? Bunlar beni dondurur. Arkadaşlar şu anda Mary'nin nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Hı. Benim için bir anahtar ya da anahtar karta ihtiyacım var. Onlar da bizim gizli komşunun evinde bulunur. Bulunsa bulunsa. Bu şimdi evine hiç gelmiyor yani. Onun evine rahatça girebiliriz. Ama şimdi şu robotlar şurada bizi görmesi falan hep sıkıntı. Dark Riddle amca gelmesin, ben şöyle gizlice gireyim. Ha! Ödüm patlattın. Madem evine... Ya o kadar korktum ki. İstemiyorum. Ya izlemek istemiyorum. Atlayamıyor muyum? Şimdi biz buradaki her yeri geçtik resmen. Gezdik ama Mary'yi bulamadık. Nerede ya acaba?
Bazı yerlerin arkasına falan gitmedik. Mesela bakın. Şurası ne? Ha. Aç. Geliyordu arkadaşlar az önce. Şimdi şuraya bir gidelim. Bakın burada da bir şey var. Bu ne? Şimdi Mary. Ah. Gel gel gel. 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 Boş ver, gelme. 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 Vazgeçtim, gelme. Gelme, vazgeçtim, vazgeçtim. Gelme, gelme. Gelme, vazgeçtim. Polis amca yardım etsene. Polis amca. Şimdi. Burada da bir şey var. Şunu da şöyle. Bu neymiş? Garip tepede biz, gelen bizler sizin dünyanızı ve yengeçleri keşfetmek istiyoruz. Belki birlikte dünyalarınız arasındaki barış sağlamanın bir yolunu bulabiliriz. Hep bunlar yazıyor. Ah. Bir kere de gelmesen şaşarız. Bir kere de peşimize bırakmasan şaşarız yani. Gel, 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 gel. Gel. Arkama bakınca daha daha yavaş koşuyorum diyecektim de bir an takılınca söyleyemedim. Haritanın dışına çıksa bana yeter. Haritanın dışına çıkmıyor ama işte. Bu Dark Riddle amcamız. Ya gelme gelme. Gelme. Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben? Uzaylısın diye. Uzaylısın dedik diye bizi illa kovalaman mı lazım? Hı? Gel, gel, yakala. Ha, kaç. Ha. Buraya çıkacaktım ben ama, ben ama ya. Biz bu Mary'i nerede bulacağız?
İlla izletiyorlar. Ben nereden geliyorum? Bu ne? Ne gelecek? Oo. Alalım şöyle. Bu ne? Pile ihtiyacımız var bunun içinde. Bu ne? Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Abi, benim elimde bu mu varmış? En azından elimde silah tutayım da korksun benden Dark Riddle amca. Şimdi şuraya bir girelim. Hmm. Hmm. Şimdi şeker yolunu takip edin. Tamam, edelim. Şu gelmezse edeceğiz. Heh. Heh. Şimdi şeker yolunu takip edeceğiz. Evet. Şimdi burayı gösteriyor. Nereyi gösteriyor? Anlamadım ben bir şey. Şimdi şeker yolunu takip edeceğiz arkadaşlar. Hangi şeker yolunu takip edeceğiz? Sadece Dark Riddle'ın amcanın orada var. Dark Riddle amcadan önce gizlenelim. Evinden uzaklaşsın, sonra geliriz. Şurada gizlenelim. Gizlice. Sessizce gideriz sonra. İnşallah bizi burada görmez arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi abone olun, like atın, yorum yazın. Di, di. Nereye gidiyorsun? Hı. Git sen git. Git, burada bir şey yok. Bu şekerleri ben atılacak diye biliyordum. Alıp atabilmemiz için diye biliyordum. Ama onun için değilmiş. Galiba ne demek istediğini buldum. Mary demek ki buradan geçmiş. Aha. Şeyin anahtarını da bulduk en azından. Şeker.
Hmm. Kaç. Ya. Abi niye şoklandım ben? Kıpırdayamıyorum. Kaçayım şöyle. Dark Riddle amcadan. Şimdi bu anahtarı bulduk. Şu Dark Riddle amcanın evine girip o şeyi çalıştırabiliriz. Şöyle geçelim. Ya ben buranın sanıyordum bunu. Neyse. Şimdi Dark Riddle amcam. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.